Devlet benim.
Bir daha seni bu topraklarda görürsem kelleni annenin kucağına yollarım.
Taht da, taç da umurumda değil.
Beni kardeşimle vuruyorsun ha?
Belki de Vatikan'a gitmeliyim.
Papa'yı Bosna'ya davet ettim bile.
Bu ittifak çok tehlikeli.
Vatikan'dan Eflak'a büyük hesaplaşma başlıyor. Sultan Mehmet'in zafer yürüyüşü reytinglerde rakip tanımıyor. Mehmed, Fetihler Sultanı muazzam performansıyla dördüncü sezonu şimdiden cebine koydu. Dizide artık Vlad Dracula dönemi resmen açıldı. Tarihin en acımasız figürlerinden biri olan Vlad, Sultan'a baş kaldırarak elçileri katledecek ve izleyiciyi ekrana kilitleyecek sahnelerle karşımıza çıkacak. Sultan Mehmed, Vlad'ın bıraktığı o kanlı izleri takip ederken bizler de ekran başında tarihin en sarsıcı anlarına şahitlik edeceğiz. Sezon sonuna doğru Vlad'ın hikayesi son bulurken herkesin aklında tek bir soru var. Doğu'nun kudretli ismi Uzun Hasan bu sezon karşımıza çıkacak mı? Siz bu büyük rekabet hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı ve videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.